Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yakın bir zamanda Apple'lara güncelleme geldi biliyorsunuzdur. iOS 14'e geçti ve bununla birlikte bir sürü özellik gelmiş bulundu. Ve ben de bu sayede kendime bir tema ayarladım. Zaten sizinle sayfasında paylaşacağım, direkt ekran kaydı alacağım, göstereceğim. Bu şekilde bir tema oluşturdum kendime ve size nasıl yapıldığını göstereceğim ve birkaç tane daha Apple'ın bu iOS 14'te getirdiği hileler var. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden çok fazla girişi uzatmadan isterseniz nasıl yapıldığını göstermeye başlayayım. Öncelikle ilk yapmanız gereken şey tema seçmeniz gerekiyor. Estetik seçimi, işte tema tercihinizi yaparken Pinterest'ten falan faydalanabilirsiniz. Ben ekranın bu kısmına şu an beğendiğim ve örnek alabileceğiniz temaları bırakırım Pinterest'ten görüp de beğendiklerimi. Kendi temamda kullandığım bütün resimleri de Pinterest hesabıma ekleyeceğim. Pinterest hesabımda şu an ekrana yazarım. Oradan iOS 14 klasöründen ihtiyacınız olan, eğer benimkini yapmak isterseniz gerekli olan fotoğrafları vesaire de orada bulabilirsiniz. Temanızı belirledikten sonra da aslına bakarsanız mesela burada göstereyim. Normal ekranınızda bulunan bu uygulamaları ana ekranı düzenle deyip buradan silmeniz gerekiyor. Silerken uygulamayı sil yerine uygulama arşivine taşıya tıklamanız lazım. Bu şekilde ana ekranınızdan uygulamaları silip bu yandaki uygulama arşivine atmış oluyorsunuz. Burada aradığınız zaman mesela bakın eğitim kısmına kendi direkt klasörleyip koyuyor. Burada bulabilirsiniz Classroom'u. Ana ekranında bu şekilde geri ekleyebiliyorsunuz. Birazcık zaman alıyor. Bu şekilde temizliyorsunuz. Uygulama arşivine taşıdıktan sonra mesela şey var. Diyelim ki uygulama arşivine taşıyıp bütün düzeninizi bozmak istemiyorsunuz. O zaman da şöyle bir seçenek var. Bir tane herhangi bir uygulamayı seçelim mesela. Ana ekranı düzenle diyorum. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Şuradaki 3 tane sayfayı değiştirmek için kullanılan şablon. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra bakın böyle bütün sayfalarınız önünüze geliyor. Buradan eğer isterseniz düzeninizi bozmak istemezseniz direkt normal uygulamaları gizleyebiliyorsunuz. Mesela ben ikinci sayfamı gizledim. Şu an göremiyorum. Sadece bu dediğim gibi işte ana ekranı düzenle deyip tekrar oraya tıkladığınızda buradan görebiliyorsunuz. Yani düzeninizi bozmak istemeyip temayı da tutmaya devam etmek isterseniz herhangi bir sayfayı da gizleyebiliyorsunuz. Bu gizleme özelliği de aklınızda bulunsun. Bundan da faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi mesela burada normal uygulamalarım duruyor. Bunların gözükmesini istemiyorum çünkü böyle olan temamı bozuyor. O zaman direkt sayfayı gizleyebilirsiniz temanız bozulmasın diye. Kendiniz o şekilde girebilirsiniz ya da gizlemek istediğiniz bir uygulama bir şey vardır. Size kalmış. Şimdi bu temayı yaparken kullandığım uygulamalardan bahsedeceğim. İlk başta Widgetsmith diye bir uygulama var. App Store'dan göstereyim. App Store'a giriyorsunuz. Buradan Widgetsmith yazıyorsunuz. Bakın şu şekilde yazılıyor. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için tekrardan silip indirmeye ihtiyacı hissetmedim. İlk başta açtığınızda bu widgetlar 5.'deki gibi gözüküyor. Mesela bunları ben kendim düzenlediğim için böyle gözüküyorlar aslına bakarsanız. Bunları kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki bir tane çiçek deseni yaptım. Bakın şurada gördüğünüz gibi.
Bu çiçek deseni nasıl yaptığımı göstereyim size. Üçüncü widget'in aynısını yapacağım diyelim, tamam mı? Yeni bir tane widget oluşturdum. Burada add small widget yazıyor gördüğünüz gibi. Oradan beşinciyi oluşturdum. Bunun üstüne tıkladım. Buradan mesela düzenlemek istediğiniz gibi bir sürü seçenek var. Tarih vesaire eklemek isterseniz diye. Ben şu an tarihi eklemek istemiyorum. Bakın burada aşağı indiğinizde bir sürü seçenek var. Sadece burayla kısıtlı değil. Custom kısmı var. Buradan fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Kendi klasörünüzden tabii ben <laughs> şu an çok göstermeyeyim. İstediğiniz fotoğrafı seçebiliyorsunuz dediğim gibi. Kaydediyorsunuz diyelim ki. Burada oluyor, tamam mı? Daha sonra ana ekranınıza geliyorsunuz. Mesela diyelim ki ana ekranı düzenle diyorsunuz. Burada artı işareti var gördüğünüz gibi. En aşağıya iniyoruz. Burada Widgetsmith özelliği çıkıyor. Buradan küçük, orta veya büyük widget seçebiliyorsunuz. Burnum kanamaya başladı şu an. Evet, burnunuzu yaptırınca böyle hayatın zorlukları sizi yalnız bırakmıyor ne yazık ki. Devam ediyorum. Bu üçünden birini seçebiliyorsunuz. Şu an ben küçük olanı eklemeyi göstereceğim. Burada araç takımını ekleden küçük olanı seçtim mesela. Üstüne tıkladıktan sonra widgetların sayısı gözüküyor gördüğünüz gibi. Bizim mesela yaptığımız o çiçekli olan üçüncüydü. O yüzden üçüncüyü seçiyorum. Direkt kendisi geliyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde ekleyebiliyorsunuz ana ekranınıza. Ben bunu şimdilik sildim. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Şu an tabii bozduğum için hemen düzeltiyorum. Şimdi de işte gördüğünüz büyük boylu takvimi nasıl yaptığımı göstereyim. Tekrar ana ekranı düzenle diyorum. Sağ üstte bir tane artı butonu var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan dediğim gibi yine en aşağıya iniyorsunuz. Buradan orta boylu olan widget'ı seçeceksiniz. Araç takımına ekle diyorsunuz. Burada dediğim gibi tekrar çıktı. Ayarladığınız widget'ı ekliyorsunuz. Bu kendi yaptığım widget'ın nasıl olduğunu da size göstereyim. Kendi uygulamama girdim. Eğer isterseniz zaman, işte gün, tarih, fotoğraf, bunları da yine kendi zevkinize uygun ayarlayabilirsiniz. Ben buradan, benimki hangisi? Upcoming event'li olan bir şeyler vardı ama şu an bende bu yok. Buradan seçtim, tamam mı? İstediğim herhangi bir şekli seçiyorsunuz. Aşağıda bakın burada gördüğünüz gibi font kısmı var. Yazı biçimi. Ben genelde New York kullanıyorum. Yani isterseniz burada yine bir sürü yazı biçimi de var. Tint color olarak da genelde ben gri ya da beyaz kullanıyorum. Şu an gri kullandığım için gri de tutayım yani, kalsın öyle. Arka plan rengi olarak da krem rengini kullanıyorum. Burada pastel renkler falan var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bayağı güzel renkler var. Hepsi bu arada ücretsiz yani. Ben bayağı memnun kaldım uygulamadan. Border yani işte bu çerçeve rengi olarak da beyaz yaptım diye hatırlıyorum. Bunu kaydediyorsunuz. Voila. Keşke kendi yaptığım şeyi bozmasaydım. Haha.
Benimki şeymiş, takvim şekildeymiş. Tamam. Ben bunu ayarlamıştım. Süper. Buna geri döneyim. Bu şekilde benim daha çok hoşuma gidiyor çünkü. Bir de günde kaç adım attığımı gösteren bir tane yine widget var. Bunu neden koydum bilmiyorum. Gerçekten gerekli mi tartışılır. Yani moralimi bozuyor genel anlamda ama siz başka bir şeyler koymak istersiniz. Yine bir şey olur, göstereyim. Bu şekilde ekledim yine yeni bir widget'ımı. Normal Widgetsmith uygulamama giriyorum. Yine küçük bir tane widget yaratalım. Burada bir sürü seçenek var. Zaten göstermiştim biliyorsunuz. Bataryanızın ne kadar kaldığını gösteren bir widget de var. Hatırlatıcılar vesaire var. Ben buradaki sağlık ve aktivite kısmındaki step count olayını kullanıyorum. Hadi New York'a çevirelim. Benimki galiba rounded yazısıyla, fontuyla duruyordu. Onu düzeltelim. Beyaz kalsın rengi. Bunu krem yapalım. Border color'ını da beyaz yapalım. Tamam. Ben fontumun rengini şu an gri yapmaya karar verdim. Daha belirgin olsun istiyorum. Tamam. Sadece zaten dediğim gibi dördüncüydü normalde. Şu an altıncıdaki text color'ını, yani yazı rengini değiştirdim. Tamam. Bunu kaydettim. Altıncı olan şu an yapmak istediğim. Ana ekranı düzenle. Buradan altıncıyı seç. Ve işte burada. Bunu da yerine yerleştirelim. Gördüğünüz gibi bu Widgetsmith'le ana ekran düzenlemesini yapabiliyorsunuz. Şimdi bir de şey var. Uygulamaların ikonlarını nasıl değiştirdiğim var. Bu Apple'ın kendi uygulamasıyla yapılıyor. Apple'ın bakın burada Kestirmeler diye şu uygulaması var. Buna giriyorsunuz. Hatta bunu ben ne yapayım biliyor musunuz? Kendi ana ekranıma ekleyeyim. Bu kestirmelere giriyorum. Bakın burada zaten daha önceden kullandığım uygulamalar için bir sürü kestirme yarattım. Şimdi yeni bir tane kestirme yaratmak için sağ yukarıda yine bir artı butonumuz var. Burada yeni işlem ekleme olayı var. Buradaki işlem ekleme kısmında şu X işaretini görüyor musunuz? Betik yazan. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradan birazcık aşağı iniyorsunuz. Uygulamayı aç denen bir tane komut var. Buna tıklıyorsunuz. Ne zaman bu kestirmeye bastığınızda istediğiniz buradaki herhangi bir uygulamayı açabiliyor. Fotoğraflarımı açsın diyelim, tamam mı? Buradaki bu kestirmeyi ayarladım. Daha sonra sonrakiye tıklıyorum. Kestirmenin adına fotoğraflar yapıyorum. Ben genelde buradaki yazıları küçük harflerle yazıyorum. Fotoğraflar diye seçtim, tamam mı? Bunun yanında 3 nokta işareti var fotoğrafların yanında. Buna tıklıyorsunuz. Buradaki işte gördüğünüz fotoğraf şeklini değiştirebiliyorsunuz. Ana ekrana ekle diyorsunuz. Buradaki fotoğrafı işte istediğiniz gibi galerinizdeki herhangi bir fotoğraf yapabiliyorsunuz. Mesela işte dediğim gibi burada benim bir sürü kullanabileceğiniz fotoğraflarım var. Pinterest'te ekledim. Şu kaktüsü yapalım diyelim. Bunu seçiyorsunuz. Gözükmesi istediğiniz şekilde de yazıyorsunuz. Bu fontları değiştirebilirsiniz yine. Bu şekilde ekle diyorsunuz. Daha sonra ana ekrana eklendi diye bir seçenek çıkıyor zaten. Bitiriyorsunuz. Bu şekilde yeni bir kestirme eklemiş olduk. Bakın burada.
Direkt kendi fotoğraflarıma sizi aktarıyor. Bir tık kötü bir özelliği var. O da direkt fotoğraflar uygulamasına geçmiyor. Yani kestirme şablonu olduğu için önce kendi kestirmeler sayfasını açıp böyle bir saniyeliğine bir gecikme yaratıyor. Ondan sonra sizi aktarıyor uygulamaya. Yani seçtiğiniz şey neyse. Bu şekilde de diğer kestirme ikonlarını oluşturabiliyorsunuz. Bir tane daha göstereyim isterseniz, kafanız tekrar karışmasın. Yeni bir tane eklemek için o artı işaretini ekliyorum. İşlem ekle deyip Beti'ye tıklıyorum. Buradan en aşağıya iniyorum. Burada uygulama aç denen komuta tıklıyorum. Buradan hangi uygulamayı seçmek istediğimi seçiyorum. Çok güzel bir cümleydi. Mesela ayarları yapalım. Bunu ayarladıktan sonra 3 noktaya tıklıyorum. Buradaki kestirme ekranına ayarlar yazıyorum. Ana ekrana ekle diyorum. Ana ekranda gözükmesini istediğim kestirme adını yazıyorum. Mesela küçük harflerle ben ayarlar yazısı gözüksün istediğim için öyle yapıyorum. Buradaki ikona tıklıyorum. Buradan da istediğim herhangi bir koymak istediğim fotoğrafı seçiyorum. Başka bir kaktüs yapalım ya da bakın şunu yapalım. Çok güzel değil mi? Bence mükemmel. Ve ekliyorum. Ana ekrana ekleniyor. Bunu da bitiriyorum. Komutum ayarlanmış oldu. Burada da dediğim gibi ekranlardan çıktı. Burada kendi ayarlara yönlendiriyor zaten. Bu şekilde de sahip olduğunuz uygulamaların fotoğraflarını değiştirebiliyorsunuz. Yani ikonlarını. Bunun dışında benim iOS 14 ile ilgili de <laughs> ekstradan yaptığım bir şey, arkasına dokunduğunuzda komut verebiliyorsunuz artık. Mesela bakın şimdi. İki kere tıkladığımda, kesin olmayacak şu an ama yapacağım bakın. İki kere tıkladığımda, evet olmadı. Ekranımı kapatıyor. Oldu. Böyle bir komut verme seçeneğiniz var. Bu da nasıl yapılıyor onu göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda erişilebilirlik kısmı var. Buraya girdikten sonra bakın dokunma diye bir özellik geldi. Dokunmada en aşağıya indiğinizde arkaya dokun diye bir seçenek var. Arkaya dokunda mesela çift dokunma yaptığımda ekranı kilitliyorum. 3 kez dokunduğumda da ekran resmi alıyorum ama 3 kez dokunduğumda ekran resmini bir türlü alamadım. Arkadaşlarınıza gösterip hava atmak için faydalı. Eğer yapmak isterseniz bu özelliğini de kullanabilirsiniz iOS 14'ün. Benim bu videomu izleyip ilham alıp da bunun gibi bir şey yapmak isterseniz, ana sayfanızı düzenlemek isterseniz Instagram'ım pelinnurkasap, buraya da yazarım. Oradan bana resimlerini atarsanız sizin yaptıklarınızı da görmeyi çok isterim. Kullandığım fotoğrafları görmek isterseniz Pinterest hesabımı yine yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Bütün fotoğraflarımı oraya ekleyeceğim. Aynısını yapmak isteyenler aynısını yapabilir benim fotoğraflarımı kullanıp. Videom bu kadardı. Şu an 22 dakika oldu. Editlediğimde kaç dakika olacak bilmiyorum. O yüzden çok fazla uzatmıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.